Arap gelli Forosli, Arap gelli Forosli, mahallenin maskesi, mahallenin maskesi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kubasisi, Trabzon kubasisi, güneşli, ya boştur, ya coştur, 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 hop tek hop tek oynayalım, o yana bu yana sallayalım, babasıyla uşaklar hep beraber olalım. Tek hop tek oynayalım, o yana bu yana sallayalım, babasıyla uşaklar hep beraber olalım. Çıkalım o tepeye, çıkalım o tepeye, bir eğlence edelim, bir eğlence. Görelim güzelleri, görelim güzelleri, kendimizden geçelim, kendimizden geçelim. Güneşli, boştur, coştur, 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 coştur. Tek hop tek oynayalım, o yana bu yana sallayalım, babasıyla uşaklar hep beraber olalım. Hop tek oynayalım, o yana bu yana sallayalım, babasıyla uşaklar.
Mahalleliler, değerli misafirler, hepiniz Geldişler Mahallesi şenliğimize hoş geldiniz.
En eski şenliklerden bir tanesi sanırım. Çünkü ilk Keşkek Şenliği'ni Geldişler Mahallesi başlatmıştı. Akabinde de diğer köylerimiz, beldelerimiz bunu takip etti. Şimdi biz bu geleneğimizi bozmamak için ve her sene bir adım daha öteye götürmek için emek veren kardeşlerimiz var burada. Başka muhtarımız, derneğimiz, Tekin Göçümüz, Enis Himmetoğlu'muz gibi birçok emeği geçen arkadaşlar, dostlarımız var. Tabii bu tür organizasyonlar yapmak kolay değil. Pikniğini evinde hazırlıyorsun, hiçbir şeye e, değinmeden, hiçbir şeye yardımcı olmadan e, gölgenin altında e, piknik yapmak güzel bir şey ama bütün hemşehrilerimizin, mahallelerin bu konuda daha duyarlı, e, bu organizasyonlara daha fazla yardımcı olmalar olursa burada daha güzel eğlence programı ortaya çıkmış olur. Yine çok değerli, sevdiğimiz sanatçımız, kendi evladımız Fatih Yaman Bey, kendileri şenliğimize katıldılar ve burada sizleri eğlendirecekler. E, programın devamında da. O yüzden tabii her şeyden önce birlik ve beraberlik çok önemli. Yani biz burada Geldişler Mahallesi'nin şenliği de olsa sonuçta Mesudiye'nin bir mahallesidir. Bütün mahalleleri de birliktedir. Mesudiye'nin merkeziyle birlikte olan bir olan bir programdır. O yüzden bizim bu birlik ve beraberliğimiz neyle olur? Saygıyla, sevgiyle, birbirimizi sevmekle olur. Burada gelen misafirlerimize gerçek manada ev sahipliği yapmakla olur. Ben inanıyorum ki Geldişler Mahalleli hemşehrilerim, akrabalarımız, komşularımız bu misafirperverliğin en güzelini de göstereceklerdir. Bizlere yakışan, Mesudiyeli'ye yakışan bir eğlence, bir şenlik havasında olmasını temenni ediyoruz. Öyle olması gerekiyor. Bu konuda da herkesin büyük çaba sarf etmesi gerekiyor. Tabii merkezimizin, mahallelerimizin problem ve sorunları çok fazla. Bizler göreve başlayalı dört ayı aşkın bir süre oldu. Biz tüm imkanlarımızı seferber ederek başta mahallelerimiz, merkezimiz olmak üzere acil olan şeyleri yapmakla gece gündüz koşturuyoruz. Tabii nüfusumuz az olması nedeniyle elimizde gelen imkanları seferber etmemize rağmen çoğu yerde yetersiz kaldığımız noktalar da oluyor. Ama inanın sizler bu kardeşinize, bu evladınıza, bize sahip çıktığınız için sizleri hiçbir zaman mahcup etmeyeceğiz. Biz verdiğimiz sözleri bu beş yıllık süre içerisinde acil aciliyetiyle olan acil eylem planı çerçevesinde emin olun o sıkıntılarımızı gidereceğiz. Tabii burada ilçeye gelen hemşehrilerimizin, sizlerin şunumuz yok, bunumuz yok, yolumundan gidilmiyor, suyumuz akmıyor, bunun gibi işte oturmaya kalkmaya yerimiz yok gibi birçok mazeretimiz tabii ki var.
Ama bir Mesudiyeli bu konuları gündeme getirerek mazeret üretmek zorunda değil. Sizlerden şunu istiyoruz. Başkanım, biz bu konuda bir şeyler yapmak istiyoruz. Biz size nasıl yardımcı olabiliriz? Maddi ve manevi olarak. Kimi maddi olarak yardımcı olabilir, kimi de manevi olarak. Çünkü iyi bir şey yaptığımızda insanların gelip bize teşekkür etmesini bilmesi gerekir. Mesela çoğu zaman oluyor, yükseklere sularımız akmıyordu. Biz geldik, elimizden geldiği kadar ıslah ederek şu anda imkanlar ölçüsünde yüksek kotlarda su vermeye çalışıyoruz. Tabii geçen sene geldiğinde suyu akmayan hemşerim bu sene geldiğinde teşekkür edebiliyor. Ya başkanım, yıllardan beri suyumuz akmıyordu ama şimdi akıyor, gerçekten teşekkür ediyoruz diyen dostlarımız vardı. Yine tuvaletlerimizi elimizden geldiği kadar hijyenik hale getirdik ama onlar da yetersiz, yetersiz şu anda. İnşallah daha iyisi olacak. Yine ilçemize, mahallelerimize geldiğinizde mahalle meydanları, ilçe meydanları oturulabilir. Parklar, bahçeler yapacağız. Bunun projelerini yaptık. Biz iş adamlarımıza, derneklerimize götürüyoruz. Yakında da bunların birkaç tanesine, işte birkaç tanesine başlamış olacağız. Çünkü o yüzden tabii seneye geldiklerinde inanıyorum ki Mesudiyeli hemşehrilerim birçok sıkıntının çözülmüş olduğunu. Yani öyle enteresan şeyler var ki değerli hemşehrilerim, elimizin neresinden tutsak gerçekten elimizde kalıyor. Altyapımız çürümüş, suyumuz problem, çöpümüz problem, her şeyimiz problemler bir yumağı. Nüfusumuza bakıyoruz, nüfusumuz en son çalışmalarla birlikte iki bin sekiz yüz. Bu gelen nüfusa göre bizim hizmet üretmemiz gerçekten zor olacak. O yüzden burada olan hemşerilerimden şunu istiyorum. İnanıyorum ki birçoğu mahalleli, yani mahallatlı dediğimiz kesim. Nüfusu burada olmayan hemşerilerim pazartesi günü gitsin, elektrik faturasıyla birlikte nüfus idaresine birinci adresi Mesudiye, Geldişer Mahallesi, Ekşere, Fistoru, Maksutalan, Tavara gibi mahallelerde gösterebilir. Yani neredeyse elektrik faturası ve bununla da bizim nüfusumuzu en kötü şartlarda bir beş bine çıkartmamız gerekir ki bizler bu sıkıntılarımızı çok rahatlıkla çözebilelim. Bu yüzden bu duyarlılığı bütün hemşehrilerimizin göstermesi gerekiyor. Sıkıntı yok bu konuda. Birinci adres Mesudiye, ikinci adres İstanbul veyahut da İzmir. Resmi bir işleminiz varsa ikinci adresinizden de halledebiliyorsunuz. Yani bu konuya da sizlerin duyarlılık göstereceğine ben inanıyorum. O yüzden ufak tefek kırgınlıklar, küskünlükler olabilir. Zaman zaman bizler de hata yapmış olabiliriz. Yani bizler Mesudiye Belediye Başkanlığı olarak, İsa Gül olarak da hata yaptığımızda özür dilemesini, hatamızı ortaya koymasını bilen insanlarız. Çünkü biz aile kültürümüzden öyle aldık. Bizler Bizler hiçbir zaman her şeyi biz dört dörtlük yaparız iddiasında değiliz. Allah bize ömür verdiği sürece, Allah-u Teala bize iyi hizmet etme nasip ettiği müddetçe biz bu memlekete, bu topraklara hizmet edeceğiz. Çünkü biz hizmet için geldik. Çünkü biz kendimize makam mevki için aramış olsaydık, biz başka makam mevkiler giderdik, ailemden daha güzel bir hayat sürebilirdik. Ama dedim ki biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda öleceğiz Allah nasip kısmet ederse. O yüzden de biz hayırlı hizmetler edeceğiz bu topraklara. Çünkü bizim gibi halis insanlar da bu memleketi terk edip gitmiş olsaydı, emin olun herkes tasını tarağını toplayıp Mesudiye'den kaçmanın, kaçmanın iddiasında olacaktı, kaç, kaçmanın mücadelesinde olacaktı. Ama hep birlikte el ele gönül gönüle verirsek bizim hiç kimseye bir ön yargımız yok. Sevgili dostlar, biz herkesi eşit mesafedeyiz, herkesi kucaklıyoruz. Biz oy veren de vermeyen de bizim kardeşimiz, biz onlarla birlikte bu Mesudiye'nin sokaklarından caddelerine, suyundan çöpüne, toplu konutundan evinden bahçesine her şeyi birlik ve beraberlik içerisinde yapacağımıza ben inanıyorum. Bu şevki, bu inancı sizlerin de inanması ve bize destek olmasını arzu ediyoruz. Çünkü Koyulhisar'dan geliyorum. Sabah bakanı karşıladık, Ulaştırma Bakanı. Oradan Dumanbaba'ya gittik ve biz bunu ben burada gördüm. Milletvekiliyle, baş, belediye başkanıyla, sivil toplum örgütleri, muhtarları, insanları hepsi bir ve beraber içerisinde. Hiçbir ayrım yok. Sağcısı, solcusu, şucusu, bucusu, şu köylüsü, bu mahallelisi. O yüzden sizlerin de yani ne zaman bizim iddiamız olabilir? Sandık önümüze konduğunda adayın varsa, belediye başkanı adayı çıkaracaksan orada beraber karşı karşıya geliriz. Biz aday olursak. O zaman mücadelemizi veririz ama o seçime kadar Mesudiye'ye ihanet etmeyelim arkadaşlar. O Mesudiye'ye ihanet etmeyelim. Bu Mesudiye bizim birlik ve beraberlik içerisinde ölüm döşeğinde olan Mesudiye'mizi ayağa kaldıralım. Bunun başka izahı yok. Ancak o zaman, ancak o zaman biz mutlu olabiliriz. Biz ayağa kaldıralım. Oturulabilir, kalkılabilir alanlarımız, yollarımız, sularımız, çocuklarımız, gençlerimiz iş bulsun. Ben istersen belediye başkanı olmayayım, çok önemli değil. Ben mutlu ve huzurlu olurum. Ama herkes bir kenara çekerse emin olun sizin çocuklarınız da iş bulamaz. Kimse geldiğinde Mesudiye'den bir zevk alamaz. Mesudiye sevgisi de ölmüş olur. Ben o yüzden bütün buradan dostlara, bütün Mesudiyelere, Mesudiyeli hemşehrilerime ve bütün mahallelere, herkese sesleniyorum. Zaman birlik zamanı. Zaman güç zamanı, zaman sevgi zamanı. Siz bizim Mesudiye'mizi, bizi sevin, bizden isteyin, birlik ve beraberlik içerisinde bütün sorunlarımızı çözelim ve Mesudiye'yi, Mesudiye'yi ismine yakışır bir ilçe haline getirelim. Ben bundan onur duyarım, zevk duyarım. Tabii Burada daha fazla bu eğlence zamanında şeylerimi almak istemiyorum, vaktinizi. Organizasyon yapmak gerçekten kolay değil. O yüzden de organizasyon yapan bütün arkadaşlarımıza yardımcı olmamızı istiyorum. Bir çekilişimiz olacak. O çekilişte herkes çikolatasını alsın. Yine ben şöyle bir öneride bulunayım. Geçtiğimiz dönemde sanırım bir ağa seçmiştik. Bu konuda Tekin Bey'den de rica ediyorum. Ağalık seçiminin biz devam etmesini istiyoruz. Yani şenlik ağasının, e, keşkek ağasının olmasını arzu ediyoruz. O yüzden kendisi burada ağa olmak isteyenleri tespit edip buraya davet edilsin. Eğer gönüllü çıkmazsa da ben şahsım olarak gönlümden bir tanesini buraya ağa olarak, yeni bir başlangıç olarak seçeceğiz. Hem şenliğimize katkı olacak hem de önümüzdeki sene bu alanı gerçekten şenliğimize yakışır bir hale getirmek için hep birlikte mücadele edeceğiz. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Uzaktan ve yakından gelen bütün gelişer mahallelere, Mesudiyelilere, misafirlerimize, yaşlarımıza, gençlerimize, yaşlarımızın ellerinden, gençlerimizin gözlerinden öpüyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Ben de onu seçeceğim. Çağıracağım. Bak mahallenin ağası ben olacağım ona göre.
Yakışır.
Evet, Nihat Bey'den yedi yüz milyon geldi. Nihat Bey yedi yüz milyona çıkardı. yedi yüz milyon Nihat Bey'den. yedi yüz milyon Nihat Bey. Evet, Necmi Göç Bey'i buraya davet ediyoruz. Özellikle Sayın Belediye Başkanımız davet ediyor Necmi Göç Bey'i.
Emekliden ağa olmaz değil mi canım?
Evet, sahneye bekliyoruz. Bir de çikolata satışlarımız başlamıştır. Onar milyon liradan satışa sunuyoruz. Lütfen herkes ikişer adet olsun, çikolatalarımızdan alsın. Bir de ilerleyen zamanlarda size Özkan Gül arkadaşımla bir karate şov düzenledik. Size küçük bir gösterimiz var. Engin Göç Bey'den bir milyar. Engin Göç Bey ağalıkta bir milyara çıkardı tutarı. Bir milyar. Evet, Necmi amcam geldi. Necmi amcam şu an isterse onun da görüşlerinizi alabiliriz, bir şeyler söylemek istiyorsa. Mikrofonu ben ona veriyorum.
Evet. Ağalara ilgi olarak Necmi Göç'ü ben, Necmi Bey'i burada gördüm. Gerçekten mutlu oldum. Ben bu da bir öneri yapacağım. Ben Necmi Bey beni kırmayacağına inanıyorum. Çünkü kendisi kendi mahallesi için her türlü konuda seve seve her türlü şeyin altına imza atacağına inanıyorum. Bence İsa Gül'ün atmış olduğu imzanın altına imza atacaktır. Geçtiğimiz dönemde ağamız bir buçuk milyara gitmişti. Kendi ağamıza, geçtiğimiz dönemki ağamıza, evet, Çiğdem Eser'di geçtiğimiz dönem ağası. Şimdi hanım ağaydı.
Ağam.
Ben Necmi Bey'in bu ağalığı bir milyar yedi yüz elli milyon olarak bu senenin ağası olarak bizi kırmayacağını kabul ediyor. Önümüzdeki sene de, evet, bir alkış istiyoruz kendilerine. Önümüzdeki dönemde burada dediğimiz gibi bir sözümüz vardı. Ağamız da burada olmadığı için hem ağalık elbisesini hem de önümüzdeki sene burayı gerçekten yakışır bir hale getireceğiz ağamızla birlikte inşallah. Ben kendilerine benim kırmayacağım inandığım için mikrofonu kendisine verip söz hakkına verelim.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sayın Gelişer Mahalleleri, hepinize hoş geldin diyorum. Sayın misafirler, sayın misafirler, sayın Gelişer Mahallelerimiz, hepinize hoş geldin diyorum. Başkanım, Orta Doğu ve Balkanların en dürüst ve en ufku açık bir başkan. Bunu kırmak mümkün mü? Aynen kabul ediyorum.
Var ol.
Teşekkür ediyorum.
Yaşa başkanım. Yaşa ağam.
Sayın Necmi Göç Bey'e, Sayın amcama çok teşekkür ediyorum. Ve bu seneki köyümüzün ağası Necmi Göç.
Ağam. <laughs> Ağam benim. <laughs> Ağalık kolay değildir.
İkiye.
Fotoğraf alıyoruz.
Yenge hoş geldiniz. yedi yüz elli.
Ee, çekilişlerimiz başlamış bulunuyor.